Merhaba, bu videoda sizlere Google Classroom'a nasıl giriş yapılır ondan bahsedeceğim. Önce e-posta adresimizi açıyoruz. E-posta adresimizi açtıktan sonra gelen kutumuza bakıyoruz. Öğretmeniniz tarafından gönderilen sınıf davetiyesi sizin e-posta adresinize otomatik olarak düşer. Gelelim, burada bir sınıf davetiyesi görüyoruz. S O sınıfı için. Bu sınıfa katılmak için katıl butonuna basmalıyım. Gördüğünüz gibi çıkan ekranda sizin için bir sınıf davetiyesi görünüyor. Bu sınıfa katılmak için katıl butonuna tekrar tıklıyorum. Bu sınıfa katıldığınızda bu sınıfta daha önceden paylaşılan gönderileri akış bölümünden görebilirsiniz. Sınıf çalışmaları bölümünden sizinle paylaşılan ödevleri görebilirsiniz. Kişiler bölümünden bu sınıfa üye olan öğretmenleri ve öğrenci arkadaşlarınızı görebilirsiniz.